Baby TV.
Merhaba İğneli. İğneli, bugün ne bayramı olduğunu biliyor musun? Bugün Cadılar Bayramı İğneli. Bir partiye gitmek ister misin? O zaman kostüme ihtiyacın olacak. Belki bir hayalet kostümü yapabiliriz. İşte beyaz bir çarşaf. İşte kalem çizik. Ve makas Mako. Önce yapmamız gereken şey iki halka çizmek. Harika. Mako, iki daireyi de kesebilir misin lütfen? Güzel. Kostümün hazır. Sadece onu üstüne giymen gerek İğneli. <laughs> Çok korkunç bir hayalet oldun. Artık partiye gidebiliriz. Ne oldu İğneli?
Boing.
Oo, bir hayalet daha. Sakın korkma İğneli. O sadece bir kostüm. Gördün mü? Sadece hop hop.
<laughs> Boing, boing.
Hadi partiye gidelim.
You. Oh. Oh.
Oo, bu bir cadı. Hop hop, sakın korkma. O sadece Bahar.
Ah.
Hadi birlikte partiye gidelim.
Boing, boing, boing. Ah.
Bu sadece fener kılığındaki köstiş. Yarasa kılığındaki zıp zıp.
Hey.
Ve iskelet kılığındaki sincoş.
Boing.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
Boing. Boing.
Ah. Ah. Oh. Ha. Oh. Ah. Hmm? Oh. <laughs> Ah. <laughs> Yeah.
Hmm? Hmm. <laughs> Oh. Ah. What? Hmm. Oh. Ooh. Hey. Hmm. Oh. Ooh. Hmm. Ah. Hey. Oh, hey. Hey. Hey.
Boom Van, Rodi ve Traki.
Karşınızda Bip Bip.
Merhaba Vumven, merhaba Rodi.
Hı?
Benim içeriden almam gereken bir şey var. Ama bu kutuyu buraya bırakmalıyım.
Hı? Hı?
Sakın açmayın.
Neden ama?
Çünkü bu bir sürpriz.
İçinde ne var?
Yakında öğreneceksiniz. Sakın açmayın. Lütfen kutuya dokunmamanız son derece önemli.
Sorun değil.
Söz veriyoruz, kutuyu açmayacağız.
Harika. Ona sadece göz kulak olun. Ben başka bir şey almak için garaja gidiyorum.
<laughs> Sence içinde ne var?
Bilmiyorum. Sen ne dersin?
Hiçbir fikrim yok. Belki de şeydir. Koca bir pasta.
Belki bir oyuncak evdir.
Ya da belki bir yapbozdur.
Belki de yeni bir toptur.
Çaktırmadan bir bakabiliriz.
Ama Traki'ye söz verdik. Kutuda ne var gerçekten bilmek istiyorum.
Belki şöyle bir... Oh, Traki geldi.
Merhaba Traki. Biz de kutuyu açmamakla meşguldük.
<laughs>
Güzel. Şimdi bir kutu daha bırakıyorum. Çabucak dönerim. Sakın buna da dokunmayın. Hoşça kalın.
Sence bu kutunun içinde ne var?
Bilmiyorum. Traki'yi görüyor musun? Ha?
Hayır.
Pekala.
Biraz daha sert vursana Vumvem.
Canavar. Ejderhaya da benziyor. Traki imdat.
Vumvem beni bırakma.
Nereye gittiler? Ne? İki kutuyu da açmışlar. Ama benim onlara bir sürprizim daha var. <laughs> Ben bu Cadılar Bayramı'nda cadı olacağım.
Aa, olamaz. Traki arkamızda kaldı.
Peki ama canavarlar ne olacak?
Dikkatli olmak zorundayız. Hadi.
Tamam. Ay. Traki.
Traki kaç. Canavar geliyor.
Bir cadı.
Aa, canavarlar, cadılar, ejderhalar.
Aa!
Gidelim buradan. Çabuk.
Hey, benim. Traki.
Traki, ne yapıyorsun öyle?
Hem o kutulardaki ejderhalarla canavarlar ne oldu?
<laughs> Ejderhalar, canavarlar yok ki.
Evet var.
Gözlerimizle gördük, işte oradalar.
<laughs> Onlar Cadılar Bayramı kostümleri.
Ne? Cadılar Bayramı mı?
Cadılar Bayramı mı?
Evet, sürpriz olması gerekiyordu.
Cadılar Bayramı'nı seviyorum.
Ben de. Ben ejderha olmak istiyorum.
Ve ben de canavar olacağım.
<laughs>
Vay canına, kostümünü çok sevdim Traki.
Ben de öyle.
İkiniz de korkunç görünüyorsunuz.
Bı.
<laughs> Harika.
<laughs>
Hadi şaka mı şeker mi oynamaya?
Gerçekten mi? Yaşasın.
Yaşasın hadi.
Beni bekleyin çocuklar. <laughs>
Güle güle çocuklar, yarın görüşürüz.
Güle güle.
Ne? Bu da ne böyle? O, olamaz. Toto uyan.
Ha? Ne oldu Robi?
Benim yerime bir kedi uyanmış. Bak.
<laughs> Hayır Robi. Sadece yüzünde bir maske var. Bak.
<laughs> İşte ben.
Robi, etrafına bak. Cadılar Bayramı gelmiş.
Yaşasın. Cadılar Bayramı'nı seviyorum.
Ben de. Hadi hazırlanalım. <laughs> Robi bana baksana. Anaokulunun kralı oldum.
<laughs> Ben de inşaat ustası. Usta başlığıma baksana.
Ben de makinist oldum. Vum vum vum.
Ben de tavşan oldum. Hop hop hop.
Ben de bal arısıyım. Hadi Robi, gel herkesi korkutalım.
O ses neydi öyle Toto? Çok korktum.
Merak etme Robi. Cadılar Bayramı'nda böyle sesler hep olur. Eğlencenin parçası bu. Hadi gel. Bugün Cadılar Bayramı, her yerde balkabakları var.
Hadi bulacağımız bu kostümlerle herkesi korkutalım.
Biraz korkabilirsin ama bunda bir şey yok.
Çünkü bu Cadılar Bayramı başka bir şeye benzemez.
Şaka mı şeker mi? Ho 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 ho.
Yapma. Beni ısırma sakın.
<laughs> Hayır Robi benim.
Oo, demek sendin Dolly.
Vay, ikiniz de ne kadar güzel giyinmişsiniz.
Seninki de gerçekten güzelmiş Dolly.
Teşekkür ederim.
Ho, ho.
<laughs> Size biraz şeker vereyim.
Teşekkürler Dolly. Sen de şaka mı şeker mi oynamaya gelir misin?
Gelemem. Bebek evindeki Cadılar Bayramı partisine gidiyorum.
Cadılar Bayramı partisi mi? Biz de gelebilir miyiz?
Tabii. Cadılar Bayramı partisinde görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz Dolly.
Şaka mı şeker mi?
<laughs> Merak etme Robi. Bunlar sadece inek. Onlar aslan kılığına girmişler.
Şimdi anladım. Teşekkür ederim. İşte yine o aynı korkutucu ses.
Bu sadece Cadılar Bayramı'nın bir parçası Robi. Korkacak bir şey yok ki.
Ama ben korkuyorum Toto.
Ama korkacak hiçbir şey yok Robi. Birlikteyiz işte. Hadi gel. Cadılar Bayramı partilerine bayılıyorum. Ya sen Robi? Robi? Robi?
Ben geliyorum.
Aa, hadi dostum, korkman için bir neden yok.
Toto yardım et. Ben burada kaldım.
Aa, merak etme dostum. Ben seni kurtarırım.
Teşekkür ederim Toto.
Bak Robi, gelmeyi başarmışız işte.
Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Gelin partiye katılın.
Vay be. Şu kostümlere baksana. Şimdi anladım. O sesleri dostlarımız çıkarıyormuş.
<laughs> İşte sana korkacak hiçbir şey yok demiştim. Bugün Cadılar Bayramı, her yerde balkabakları var.
Hadi bulduğumuz bu kostümlerle herkesi korkutalım.
Biraz korkabilirsin ama bunda bir şey yok.
Çünkü bu Cadılar Bayramı başka hiçbir şeye benzemez. Çünkü bu Cadılar Bayramı başka hiçbir şeye benzemez.
<laughs>
Baby TV.